Kocaeli'de yol kavgasında kamyonet sürücüsü tartıştığı kişileri falçatayla yaralayıp tehdit etti. Kanlı kavga karakolda bitti. Ama kimse şikayetçi olmadığı için olaya karışan herkes serbest kaldı.
Aynen bak bak elinde falçata bak.
Keserim.
Bak.
Elimde falçata.
Bak tamam.
Trafikte kavga etti, falçatayla doğrarım diyerek tehdit yağdırdı.
Doğrarım.
Görürüz.
Önümü kestiniz.
Bak doğrarsın.
Sol şeritte doğrarım.
Ha tamam. Ha çok güzel. Mahkemede görüşeceğiz seninle.
Arabamı hasar ettiniz.
Hatta tehditle de kalmadı, 3 kişiyi yaraladı.
Göster bak dayı göster.
Arabamı parçaladılar.
Bak bak.
Ben de kendisini bıçakladım.
Al bak. Bak al.
Arabamı parçaladılar hanımefendi biraz.
Al al.
Kocaeli'de bir kamyonet sürücüsüyle otomobildeki 3 kişi arasında yol verme tartışması çıktı.
Tamam.
Sol şeritte önümü kestiler.
Tamam. Gel gel.
3 kişi otomobille kamyonetin önünü kesti. İki araçta da kadın ve çocuklar vardı. Kamyonet sürücüsü falçata çekip aracın camından saldırdı. Otomobildekilerse kayda girdi.
Şimdi keserim.
Aynen bak bak elinde falçata bak. Bak.
Elimde falçata.
Bak tamam.
Tartışma uzadı. Aracına zarar verildiğini öne süren öfkeli sürücü tehditler savurdu.
Doğrarım.
Görürüz.
Önümü kestiniz.
Bak doğrarsın.
Sol şeritte doğrarım.
Ha tamam. Ha çok güzel. Mahkemede görüşeceğiz seninle.
Arabamı hasar etti.
Üst bölgeye sallıyor. Yani böyle hayati tehlike olan bölgelere sallıyor. Yani niyeti öldürmek.
Kendimi geri çekince onun eli de aşağı düşünce direktman göğsüme geldi.
Kadınlar da tartışmaya dahil oldu.
Al. Aa, aa.
Önündeyim.
Aha. Gel gel gel.
Önündeyim.
Gel.
Sonra ekip geldi. Ekip geldiği halde bile, yani polisler varken bile sizi doğrarım, keserim, yaşatmam gibi tehditlerde devam etti yani.
Kısa süre sonra polis olay yerine geldi. Saldırgan gözaltına alındı. 3 hafif yaralı da önce hastaneye sonra karakola götürüldü. Taraflar birbirinden şikayetçi olmayınca herkes serbest kaldı.
Doğrayacağım onu.